İnşallah bakalım.
Başkanım, bu hayat pahalılığı ne yapacağız?
Kaç lira aspirin?
İki paket aspirin elli lira. elli bir, elli bir buçuk.
elli lira. İki tane aspirin ha?
Evet.
Vay vay.
Vallahi elli bir buçuk liraydı.
Ya ben en son üç dört lira değil miydi aspirin ya?
dört liraydı.
dört liraydı değil mi bak?
Şunlar elli bir buçuk lira iki tanesi.
Vay vay vay.
Bu kadar hayat pahalılığı olur mu ya? Emekliye ne verdi ki? beş lira emekli maaşı alıyor.
Bu kan sulandırmak için alıyorsun değil mi bunu herhalde?
Evet.
Doktor veriyor.
Tabii doktor bunu yazdıramadık işte.
Reçete var mı? Onu yazdıramıyorsun.
Yolunuzu açık etsin Sayın Başkanım.
Amin. Allah kolaylık versin ya. Allah kolaylık versin.
Amin inşallah.
Maalesef.
Vallahi şu elli bir buçuk liraya cebine koy.
Şimdi emekli, emekli maaşı devletin resmi enflasyonu kadar artıyor. Ama gerçek hayat gerçek enflasyon kadar artıyor.
Daha fazla. Evet.
Aradaki fark kadar herkes eziliyor maalesef. Maalesef.
Maalesef öyle.
Şimdi milletin mevduatını kura bağladı değil mi? Kur, kur korumalı mevduat.
Evet.
Emeklinin maaşı kur korumalı mı?
Değil.
Emeklinin maaşına kur koruması yok.
Yok. Alakası yok.
Memurun maaşı, memurun maaşına kur koruması yok ama bankada parası olana kur koruması var. Bu adalet mi ya?
Evet, maalesef.
Ama bu kurdan korunmuyor. Kur kadar artıyor aspirin.
Daha fazla artıyor.
Daha da fazla artıyor ama emekli maaşı devletin uydurma enflasyonu kadar artıyor.
Evet.
Sorunun da tam özünde var.
Allah yolunuzu açık etsin.
Hamdolsun sizler de iyisiniz.
Allah yardımcınız olsun başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah kazanırız inşallah.
Aileye, dostlara çok selamlar olur mu? İnşallah desteğinize duamız. Hadi görüşmek